TÜBİTAK Bilim Genç Sesli yayınıyla hayatın her anında kulağınız bilimde olsun.
Gençler selam, ben Fatma Gönen, beslenme ve diyet uzmanıyım. Bugünlerde siz de sürekli kendinizi aç mı hissediyorsunuz? Bir sonraki öğün için dakikaları mı sayıyorsunuz? Eğer bunlara yanıtınız evetse gelin bugün beslenme programınızı gözden geçirelim. Özellikle beyaz unla yapılmış hamurlu besinler, şeker içeriği yüksek tatlılar ve pastalar, paketli cips ve atıştırmalıklar, gazlı içecekler, kan şekeri düzeyinde hızlı dalgalanmalara neden olarak daha hızlı acıkmamıza yol açabilir. Bazen de açlık ve susuzluk hissini karıştırıp yeterince su içmediğimiz için kendimizi acıkmış gibi hissedebiliriz. Bunun yanında bazı besinler de bizi uzun süre tok tutar. Özellikle tokluk hormonlarına etkileriyle proteinden zengin besinler bunların başında gelir. Bunun yanında posa içeriği yüksek ve hacimleri büyük olan besinler de daha çabuk doymamıza yardımcı olur. Bizi hem tok tutar hem de bağırsak sağlığımızı destekler. Peki bizi uzun süre tok tutan besinler neler? Gelin beraber değerlendirelim. Önce yumurtayla başlayalım. Anne sütünden sonra alabileceğiniz en kaliteli protein kaynağı yumurta. A vitamini ve bazı B vitaminleri bakımından zengin bir besin olan yumurtada demir, fosfor, magnezyum, kükürt ve sodyum gibi mineraller bulunur. Yumurtanın sarısı E vitamini içerir ve içeriğindeki yağ oranı yüksek olduğu için uzun süre tok tutar. Ayrıca yapılan araştırmalar sabahları yumurta tüketen bireylerin tüketmeyenlere oranla gün içinde daha az kalori aldığını gösteriyor. Yumurtayı ister kahvaltınızda haşlanmış, isterseniz az yağlı omlet ya da menemen olarak tüketebilirsiniz. Bir diğer besinimiz yoğurt. Protein, kalsiyum, fosfor, riboflavin ve B12 vitamini olmak üzere birçok vitamin ve mineral bakımından zengindir. İçeriğinde yer alan hayvansal kaynaklı proteinler iştahı yönetmeye yardımcı olur. Yapılan bilimsel çalışmalar yetersiz kalsiyum tüketmenin kilo vermeyi zorlaştırdığını ortaya koyuyor. Yoğurt içeriğinde bulunan CLA ile karın bölgesinin ve bel çevresinin yağlanmasını önlemeye destek olur. Ayrıca içeriğindeki probiyotik bakteriler nedeniyle bağırsakların dostudur, sindirim sistemini rahatlatır ve bağışıklık sistemini güçlendirir.
Yoğurdu ister ana öğünlerde yemeklerinizin yanında, ister kahvaltıda yulafla, isterseniz de ara öğünlerde meyvelerle birlikte severek tüketebilirsiniz. Bir diğer tok tutan besinimiz kuru baklagiller. Kalsiyum, demir, çinko, manganez ile tiamin, riboflavin, niasin, folik asit ve E vitamini açısından zengindir. İçeriğindeki bitkisel proteinler ile protein ihtiyacınızı karşılamaya yardımcı olur ve gün boyu tok kalmanızı destekler. Kuru baklagiller vücudun ihtiyaç duyduğu ancak vücutta üretilmeyen bir amino asit olan metiyonin açısından fakirdir. Bu nedenle kuru baklagillerin tahıllarla birlikte pişirilmesi protein kalitesini arttırır. Bu durum özellikle vejetaryenler ve veganlar için önem taşır. Kuru baklagiller ayrıca zengin posa içeriğiyle kan şekerini dengeler ve kabızlık sorunumuzun çözümüne destek olur. Bir diğer besinimiz yulaf. Özellikle besin değeri açısından zengin bir tahıl olan yulaf, kolesterolü düşürür, kan şekerini dengeler, bağırsak ve sindirim sistemini düzenler. Diğer tahıllara göre daha yüksek oranda çözünebilir posa içerir. Ayrıca demir, manganez, çinko ve E vitamini, tiamin, niasin, riboflavin, folat ve diğer B grubu vitaminleri açısından da iyi bir kaynaktır. Sabah kahvaltısında veya ara öğünlerde kuru meyveler, kuru yemişler ve süt ya da yoğurt ilavesiyle hazırlanan yulaf ezmesi sizi gün boyu tok tutar. Bir diğer kaynağımız hayvansal kaynaklı proteinler. Özellikle ana öğünlerde tüketilen protein her zaman daha uzun süre tok kalmanızı sağlar. Protein bakımından zengin besinleri yediğinizde vücudunuz tok hissetmenizi sağlayan hormonları salgılar. Az yağlı kırmızı et, tavuk ve hindi göğüs eti yüksek protein ve az yağ içeriği ile daha uzun süre tok kalmanıza yardımcı olur. Yağlı balıklar ise hem protein deposu hem de yüksek oranda omega 3 içerir. Öğle ya da akşam yemeklerinizden birinde sağlıklı pişirme yöntemleriyle yaptığınız bu protein kaynaklarını tercih edebilirsiniz. Peki koyu yeşil yapraklı sebzeler. Bu sebzeler özellikle posa içeriği yüksek ve hacimleri büyük olmasına rağmen düşük kalorili besinler oldukları için midede hacim kaplayarak daha çabuk doymanıza yardımcı olur. Zengin vitamin mineral içeriğiyle beslenmenize katkı sağlayan bu besinler ayrıca kabızlığın çözümüne de yardımcıdır. Yapılan bir araştırmaya göre yemek öncesi salata tüketmek %23 oranında doygunluk hissi veriyor ve besin tüketimini %11 oranında azaltıyor. Yeşil sebzelerin içeriğindeki besin ögelerini yeterince alabilmek ve tokluk süresini uzatmak için sebzeleri içerilerine bir miktar zeytinyağı ekleyerek tüketebilirsiniz. Bir diğer kaynağımız yağlı tohumlar, avokado ve zeytinyağı.
Yağlar midede sindirimi uzun sürdüğü için tokluk süresinin uzamasına destek olurlar. Bu nedenle günlük beslenmenizde yeterli miktarda sağlıklı yağları tercih etmek oldukça kıymetli. Ceviz, badem, fındık gibi yağlı tohumlar, karbonhidrat, protein, doymamış yağ, lif, fosfor, kalsiyum, demir, çinko, A, B, C ve E vitamini içerir. Yağlı kuru yemişler tok tutmanın yanı sıra kalp sağlığını koruyan omega 3 yağ asitlerini de içerir. Potasyum, E vitamini ve folik asit içeren doymamış yağlar açısından iyi bir kaynak olan avokado ise aynı zamanda lif açısından oldukça zengin. Bir tane avokado yaklaşık 12-13 gram lif içerir ve bu da günlük ihtiyacımızın yaklaşık yarısını karşılamaya yeterli. Bir diğer kaynağımız ise tarçın. Kan şekerini düzenleyerek iştah yönetimine yardımcı olur. Araştırmalar tarçının özellikle şeker hastalarında kan şekerini dengeleyici bir etkisi olduğunu ortaya koyuyor. Ayrıca tarçın kolesterolü ve tansiyonu dengeliyor, tatlı yeme isteğini yönetmeye yardımcı oluyor. Bu da kilo kontrolünü kolaylaştırıyor. Tarçını meyvelere, süte ve yoğurda ekleyerek tüketebilirsiniz. Benim bu bölümde söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bilim Genç Sesli Yayınlarını SoundCloud, Spotify, Google ve Apple Podcast kanallarımızdan takip edebilirsiniz.